Diyarbakır'ın Lice ilçesi Kayacık köyünde cuma günü meydana gelen olaylarda bir kişinin ölmesi ve dokuz kişinin yaralanması yeni protesto gösterilerine neden oldu. Galatasaray Lisesi önünde toplanarak Taksim Meydanı'na yürüyen kalabalık bir grup hava kararana kadar meydanda kaldı. Gösterinin sonunda gene olaylar çıktı. Önceki olaylardan farklı olarak güvenlik güçlerinin göstericileri göz yaşartıcı gaz yerine kalkanlarıyla dağıtması dikkat çekti. Barış ve Demokrasi Partisi milletvekilleri de göstericiler arasındaydı.
Ülkeye barış karakolla, kalekolla ya da barajlarla gelmez. Bu ülkeye barış insan haklarıyla, özgürlüklerle, demokrasiyle gelir diyen halkın üzerine kurşun sıkılmıştır. Karakol hiçbir uyarı yapmadan köylüleri taramıştır.
Bazı gruplar tarafından Gazi eylemlerinin sloganları atılmakla birlikte gösterilere Kürt talepleri ve B D P damgasını vurdu. Bu olayların barış sürecini olumsuz etkilemesinden endişe ediliyor. İstanbul'dan başka Diyarbakır'da düzenlenen cenaze töreninde atılan Erdoğan bizi dağlara mecbur etme sloganı da benzeri bir tehlikeyi çağrıştırdı.